Hadi oğlum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pet Simulator X'te iki tane sürprizimiz var. Hatta üç tane. Bir yeni Snow Coin diye bir şey gelecek bütün haritaları açanlara. Ve iki hoverboard aldım. Üç. Çok iyi bir şey. Açayım mı arkadaşlar? Açtım. üç milyonluk pet. Yani arkadaşlar üç milyonluk pet nasıl aldık dersen, derseniz adam adamlar verdi değil mi? Gel azıcık şurada kasam. Evet, kameramı açayım arkadaşlar. Titan tin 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 tin. Titan tin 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 tin.
Yüz bin coin'den çıkma.
Tin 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 tin. Kapalı.
O zaman aç. Bitmiş mi?
Bakayım bitmiş. Açtım.
Arkadaşlar Akif sen de atlayıp tıkır tıkır gidecek.
Aynen. Arkadaşlar bakın havada süzülüyorum. Uy, çok iyi.
Arkadaşlar tıkır tıkır gidiyor.
Arkadaşlar videodan önce para kasalım dedik de vazgeçtik değil mi? Bakın arkadaşlar şuna bakar mısınız? Takır takır can gidiyor.
Aa kırıldı hemen. İçinde kaldı.
Arkadaşlar bu arada basılı tutunca hepsi gidiyor. Bilmeyenleriniz varsa söylerim.
Ama zor basılı tutmak.
Arkadaşlar tapim nasıl olmuş değiştirdim. Bence güzel.
Zaten herkes fark etti.
Aynen doğru ya. Ha, dördüncü sürpriz de var. Benim kıyafetim ve pantolon. Beş, beş mi var? Çünkü pantolonla kıyafet ayrı, ayrı ya. O yüzden. Arkadaşlar şu ses çok güzel çıkıyor bakın. Şşş, ses ol. Duydunuz mu arkadaşlar? Robot sesi çıkıyor sanki. Tamam, ne güzel ne güzel ses çıkıyor. bir milyon ardından. Arkadaşlar tam tamına yedi milyar coin'im var. yedi milyar.
Allah yanlışlıkla attım.
Ben de yanlışlıkla kabul ettim, bir şey vereceğim. yedi milyar. Bakın ilk baştaki param var. yüz bin şey biriktirip e, yetmiş bin elmasım var şu an. E, şey Domino's alacağım. Ne olacak? Ben az geçeceğim ya. Petler yanıma mı geldi?
Aç. Kabul et.
Tamam. Ne oldu? He. Ne var?
Verme verme onu.
Hı, tamam.
Gereksiz zaten.
Arkadaşlar bakın. Bu e, Hüseyin bize bakmamız için bunları vermiş. Güzel.
Bakalım bir.
Akif trade atayım, bütün petlerimi göstereyim mi sana?
Ya bekle, daha değil, bir dakika. Dominosları göstereyim de arkadaşlar ondan sonra. Arkadaşlar bakın Dominoslar da böyle. Güzel. Güzel şekilleri var. Hoverboard'dan ineyim be. Bakın arkadaşlar tipleri böyle bir şey. Kırmızı, beyaz, mavi, mavi. E, Legendary'de var da arkadaşım çıkartamadı onu değil mi? Yani İmkansız arkadaşlar.
Hayır, imkanlı.
Soru İmkanlı ama zor çıkar.
Yani Might, e, Ultra Loki, Super Loki falan açarsan.
Göster. Petlerine trade at. O da tam da içine giriyormuşum ha.
Gel şunları katayım içine.
Arkadaşlar bu arada altmış sekiz Robux'um var. Şu an ben şey başlattım. E, grubumda e, yarın ya da iki, iki gün sonra şey olacak. Ta, vermez arkadaşlar, sadece gösteriyor. İki gün sonra şey olacak. İki gün sonra otuz Robux çekilişi olacak. Tabii Hüseyin de dahil.
Ama nasıl atacağız?
E, gruba Robux atınca oluyormuş. Bak arkadaşlar bütün petleri böyle.
Sen Dominus'ları ver.
Bütün petleri <laughs> hayatta vermezsin. Arkadaşlar
Bir de şey, e, şey elmasımı göstereyim.
on sekiz bin.
Harcadım. altmış bin vardı.
Bana baksana kaç var. Bak.
Sende bayağı var. yetmiş bin falan. Vallahi yanlışlıkla elmas atıyordum.
Verme lan, sil petlerine.
He?
Sil petlerine.
Oho, şimdi iki saat sileceğim.
Koyma.
Bayağı bir petim var.
Aynen. Petler arkamda bence.
İyi ki bir tane adam bize üç milyonluk pet attı. Çok lazım bize değil mi?
Aynen.
Eskiden oyun sapının e, videolarına girip aynen.
bir milyonluk peti çok fazla diyorduk. Şimdi e, az geldi de yani hiç çoktan iyiydi. Petlerimiz biraz kötü oldu.
Bir de oyun sapına abone olmayı unutmayın.
Unuttum.
Ne diyorum ben? Bu şey elmasları silemiyorum.
Yani zaten ha doğru ya.
Tamam, sıfır ettim.
Al. Göstermelik verdin değil mi? Değil mi? Arkadaşlar görsün diye mi verdin? Hı?
İçinde kaldım ama.
Arkadaşlar görsün diye mi verdin ama?
Evet.
He. Şekli nasıl diye vermişler.
Maçır da öyle yapıyordu. Maçer.
Aynen. Harun falan veriyordu onlara.
Maçır. Onları da abone olmayı unutmayın.
Aynen. Numaçer geldi bak.
Maçer Geldi bak buradan.
Ay. Aynen. Arkadaşlar bu arada ben
Ha bir de oyun bozan.
aynen ben kendi kendime bir şey düşündüm. Artık e, videolar facecam'li gelmeyebilir.
Facecam.
Kamera. Yani bir bakayım kameralı şöyle. Kamerasız böyle. Aynen arkadaşlar artık kameralar, ay pardon, videolar facecam'li ya yani kamera böyle kameralı gelmeyebilir. Arkadaşlar bakalım yarın da video çekeceğim ben. E, yarın bugün kameralı çekeceğim. Yarın kamerası çekeceğim. Bakalım hangisi daha çok like alırsa artık e, öyle yapacağım. Yani a, yani kameralı daha çok like alırsa a, videolar artık öyle gelecek. Kamerasız like daha çok like alırsa artık videolar öyle gelecek yani. Arkadaşlar neden burada kasıyoruz derseniz burası e, en iyi yer. Çünkü hem bir milyar canı var hem de çok iyi veriyor değil mi? En iyi kasılacak yer burası. O yüzden burada kasıyoruz.
Arkadaşlar ben bir de ee, mezarlık yerini açtım.
Ay, on sekiz milyonluk. Ben de birazdan oraya açarım. Pardon, kendi yerini açacağım ben. Kaç milyon? Ha, üç milyonluk. üç milyon beş yüz. Arkadaşlar şu ana kadar. Arkadaşlar niye dönüyorum derseniz şey e, etrafa coinler dağılıyor ya, o yüzden. Zıplayınca zıplıyor mu bu arada? Yok, zıplamıyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Arkadaşlar bu arada hoverboard alacaksınız. Ben e, ben de diğer ay mı iki ay sonra ya da diğer ay bir ay sonra şey alırım. sekiz pet takmayı alırım. Güçlü petler takarım. Şey e, iki yüz K'lık falan.
İnşallah üç milyonluk petimiz, petin gitmez Akif.
Aynen.
Ne yaparsın?
Çünkü hesabım çalınca hep petler gidiyordu. üç milyonluk giderse aynen. Bırakmam da yani. Hoverboard'um var. Bırakmam da yani. Tekrar kasarım ya. Giderse kasarım kasarım. Aa, sorun yok ki.
Zaten böyle bayağı bir petim var değil mi?
Aynen. Tüm petlerim giderse.
O zaman bırakırsın artık.
Yo.
He.
Hoverboard'um var. Bırakın.
Her şeyi hoverboard'a bağlıyorsun.
Aynen.
Bırakmak için.
Dönüp duruyorum iki saat başım dönüyor.
Ben full izleyeceğim şimdi. Bir içe girdim.
Birleştireceğim mi?
Hı hı.
Bende bir tane pet var. Arkadaşlar şu birlik ve ikili biz dilenme amaçlı onlar adamlar şey e, böyle, güzel otuz altı K'lık falan petler veriyor.
Aynen.
Hüseyin'e elli bir elmas ve e, üç tane yüz K'lık pet vermiş.
yüz K'lık pet.
Birlik ya da ikilik verdiği zaman. Üçlük mü? Kaçlıktı?
Hı.
Tamam. Arkadaşlar hoverboard kocamanmış.
Akif bak ne çıktı?
Heh.
İki tane cennet adasındaki kö köpek çıktı.
Anam birisi beş yüz doksan üç K. Anam düşmüş mü lan aşağı?
Arkadaşlar e, ben hiç rainbow yapmadım.
Nasıl yani?
Evet, hep adamlarda verdi.
Ha doğru.
He. Freeze derken yanlışlıkla oldu.
Yürüyorum arkadaşlar azıcık da yürüyeceğim. Ne? Rainbow mu?
Aynen.
Arkadaşlar kontrolü birazcık zor. Yani çok zor değil de birazcık zor. Hızlı gidiyor ya. Bir de bakın nasıl, nasıl ses çıkıyor. Biraz sesini açayım. Robot gibi ses çıkıyor arkadaşlar.
Aslında Akif bir videomuzda da şey e, rainbow yapabiliriz petlere.
Boğur diye. Aynen. E, ama o videodan önce çok pet kasarız ama.
Hmm.
Bakın arkadaşlar sürücüler paraşüt gibi iniyorum.
Aa, Akif ben acaba e, Dominister e, Gold yapayım mı?
Arkadaşlar bu arada bir adayı açmadan diğer adayı falan açabiliyorsunuz. En son adayı falan da açabiliyorsunuz da. E, güncelleme geldiği zaman hep bütün adaları açtıktan sonra burada e, Snow şey Snow Coin dünyasına giden var ama illa bütün adaları açıp oraya gitmeniz lazım.
Ama galiba. Yani çok da bilgim yok.
Aynen. Arkadaşlar burası da böyle gördüğünüz gibi çikolatalı falan dünya.
Oo, Akif iki tane yirmi dokuz yaptı. Şanslı. Bak Akif gel.
Heh.
kırk dört K'lık oldu.
Arkadaşlar bir bakın. Ne oldu? Altın yaptı şundan olmuş. kırk dört K'lık.
kırk dört K'lık.
Bir de az önce birleştirdi şundan oldu. Videodan önce de şu oldu. İki tane var.
Çok güzel. Ama e, şey yapabilirim Akif.
Hı.
Fuse.
Fuse mu?
Ya Fuse diyorum ya, Rainbow.
Arkadaşlar bu arada e, emin değiliz. Birazdan Rainbow yapabiliriz. Arkadaşlar bu arada artık son e, şey Hacker da ondan önce hani Immortal vardı ya. Ondan önce e, güncellemeyle ondan önce e, göstereyim şunu getirdiler. O es, eskiden Immortal vardı.
O eskiden de vardı Godlike.
Hacker'dan önce Immortal vardı. Artık Hacker'dan önce Immo Godlike var. Ondan sonra Immortal var arkadaşlar.
Godlike eskiden de vardı. iki Ağustos'ta vardı zaten.
Ama ondan önce diyorum ben.
Hmm.
Yoktu.
Yo. YouTuber'larda baktım az önce vardı.
Evet. E, geldi başkan Immortal'dayken Hacker oldu direkt. Şu kasayı kıram. Az canı varmış.
Oldu.
Ne oldu?
Bazı petlerim Rainbow yaptım. Bir tane petimi.
Tamam.
Ee, yarasa birleştirdim.
Sadece
dokuz yüz altmış dört oldu.
arkadaşlar yedi milyar parayı birazdan e, beş saat geçti mi lan? Yok daha iki saat geçmiş.
üç saat var arkadaşlar. Allah o ne lan? He, duru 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 duru.
Akif ben ilk adadan bir sürü petler açacağım ve onları şey
Katliam yaptım arkadaşlar. Efendim?
e, ben volkandan bir sürü pet açacağım.
Portal nerede diyorum? Nereden?
Volkan. Ya pet açacağım diyorum ya. E, para toplayacağım. Sen de volkana gel.
Arkadaşlar e, ilk başta seksen milyon aşırı derecede pahalı geliyordu. Artık easy.
E, üç milyon pet almadan önce bir bir yapmak çok zordu bize göre, değil mi?
Burada. Aynen. Aynen.
Şimdi beş saniyelik bir şey.
Aynen.
Bak bak nasıl gidiyor bak. Nasıl gidiyor nasıl.
Aynen. Lan Rainbow Slime zaten bende var. yetmiş dört K mı? Tamam, bunu çıkar. Arkadaşlar bu arada yetmiş dört K sekiz, yetmiş dört K bir, o yüzden onu çıkarmadım.
Şimdi üç tane şey
Rainbow yapmak için kaç şey istiyor?
ne?
Ee, kaç pet?
Ee, yüz, yüzde bilmiyorum ben. Ee, ama
Arkadaşlar böyle güncelleme geldi. Spam World falan yazıyor.
yedi bin beş yüz kazandım. yedi bin beş yüz elmas kazandım.
Evet arkadaşlar. Şun, şundan bir üç tane açalım arkadaşlar.
Belki dört tane Dominus'um oldu kırmızı.
Hı.
Heh. Akif Rainbow yapmak için altı tane istiyor.
Oha. üç tane daha açacağız arkadaşlar.
Ben yüzde altmış üçe gold yapıyorum. Rainbow.
Bir. E olmadı.
Nasıl olmadı ya?
Anam ejderha mı? on üç şans. Bir. Tondu galiba bu. Bakalım bir envantere. Yok, bir tane daha açacağız.
Akif gel sen de volkana.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ışınlanmayacağım. Gideceğim böyle. Hızlıyım zaten.
Akif ama e, baştan başlıyorsun.
Ne?
Yani topa atlayınca baştan geliyorsun shop'tan.
Anlamadım.
Ya şimdi e, volkana gelmek için e, toptan atlayacaksın ya.
Oha. Evet.
E, o zaman baştan başlıyorsun shop'tan. Direkt volkana ışınlan yani.
Çok tamam. Arkadaşlar bu arada inanmayanlar yedi milyon param inanlar. O zaman iki yüz milyonluktan nasıl açtım ben? He. Doğru, beş milyar param kaldı. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim, bilmeyenler için dokuz, dokuz tane sıfır olan milyar demek, altı tane sıfır olan milyon demek.
Ben nereye gittim?
What?
Lan ben niye buraya geldim? Rainbow yapmaya gidecektim ben.
Rainbow e, şey Beach Beach
Mine'da. Arkadaşlar video kapatacağız şimdi mine. Mine'da. Buradan çıkabilir miyim acaba, yok. Haydi bismillah. seksen sekiz şansla yapıyorum. Oldu.
Ne çıktı?
Nerede? on beş K ne lan? Arkadaşlar para boşa gitti yemin ediyorum.
Ta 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 ta. Ben yirmi dokuzda yaptım, iki tane oldu.
Lan ejderhayı yapmamışım.
Ee,
Arkadaşlar bala bakın. Nasıl yapmam? on altı dakika olmuş. Şimdi şu üç ve Allah nereye gittim lan? Şimdi yetmiş bu, bir de bu.
şimdi altı tane
Arkadaşlar neden onu birle, Rainbow'u birleştirmemde <gasps> yüz on üç K'lık oldu.
nasıl yaptın?
Bak ne yaptım biliyor musun? Bak e, altın altın ejderhayı birleştirdim.
He.
Ondan sonra e, şey birleştir. Bir dakika. Altın ejderha birleştirdim. Başka ne birleştirmiştim? Unuttum. Arkadaşlar şöyle. Fantastik dünyaya gidebiliriz. on yedi dakika oldu. Para kasak mı azıcık?
Tamam.
Arkadaşlar ben bir, biz bir kasıyoruz. Para kasıp geleceğiz. Hadi. Bir saniye sonra görüşmek üzere.
Neyse normal yapalım.
Arkadaşlar bu yok. Arkadaşlar Domino's Pet yerini açıyor. yüz bin elmasım var. beş milyar param var arkadaşlar.
Ve bir daha durduracağız sonra.
Haydi. İyi.
Aç da hemen durduralım.
Açıyorum. dört tane daha açacağım. Bir. Hadi çabuk ol.
Ve bilgisayar G G.
Arkadaşlar ben bunu videodan sonra gösteririm sizlere. Ben kesiyorum bir. Bay bay. Para kastıktan sonra baş. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Ben immortal olmuşum ve bana ultra Lucy verdi. Hemen basalım. Şaka yaptım arkadaşlar. Basmayacağız şimdi. Arkadaşlar! Evet arkadaşlar ben dokuz milyonluk petten açtım. Şimdi açtım. Arkadaşlar ne çıktı lan? İlk baştaki iki yüz yedi bin mi?
Sen çıktın.
Fena iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Domino's'tan peti çıkardı, birleştirdim. yirmi altı K'lık Rainbow oldu. üç tane daha açtım. Arkadaşlar sakın e, Domino's açmayın. Çok kötü. Çok kötü. Aşırı derecede kötü. Ve hiç çıkmıyor efendim.
otuz bir milyona şey.
Tamam tamam ben bir videoyu kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Ee, şimdi bunu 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 birleştiriyorum arkadaşlar. Birleştirdim gitti.
Bir yedi oldu.
yetmiş beş K mı? Çok az. Arkadaşlar ben bir videoyu keseceğim.
Zaten.
Evet krallar, bugünkü videomuzda bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz hepinize çok izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.